Irmak bunlardan bir tanesi. Emir keza aynı şekilde. Geldi o tevazuyla klipte de yer aldı mesela. Şarkıyı beraber seslendirmemiş olduğumuz halde geldi, klipte yer aldı, konsere geldi.
Bir mırıldansana onu. Şöyle akapella.
Akapella, okey.
Ya da istersen burada nasıl istersen.
Akapella beraber söyleyebiliriz bence. Böyle 3, 4 saçma sapan cümlelerden,
hayatımı mahveden gülmelerden,
inandım bunca yeminlerden, elimden kayıp gidenlerden, ömrümden aldı beni benden. Şimdi haber yok o gemilerden, gönül dedi gözümde silinenler.
O güzel şarkı.
Evet, çok kıymetli bir eser gerçekten.
Her şarkıyı düet yapalım.
<laughs> Evet, keşke, o kadar isterim ki.
Görünen o. Görünen o. Gerçekten o kadar dokunaklı ki hikayesi. Yani biraz da dramatik. O yüzden böyle anlatıp pek yani Emir'in kendi anlatmasını tercih edebileceğim bir hikaye. Biz hep zannediyoruz kalbini kırmış bir kişiye yazılmış gibi ama aslında çok altında derin bir hikaye vardı. İyi ki de seslendirmişiz. Çünkü